Selamlar, sevgiler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Çok iyi olmanızı dilerim Yüce Allah'tan. Sizler dileğinizi tutup niyetinizi de belirlerken ben şöyle bir dış kısmında ufak bir yer var. Şimdi oraya bakayım, bir odaklanayım istiyorum. Evet, bazı ortamlardan uzak kalmaya karar vereceksiniz. Yani bu da sizin, şöyle söyleyeyim, hayatınızdaki bazı durumlarla ilgili, gelişmelerle ilgili geri planda kalacaksınız. Yani belki bir işe gideceksiniz ama gitmek istemeyeceksiniz. Hayatınızdaki insanların bazılarıyla tam böyle elinize fırsat, belki eşinizle, belki partnerinizle böyle bir yerde baş başa kalma fırsatı geçmişken bile onu elinizin tersiyle itme isteği. Bu ruhunuzun istediği bir şeye de benziyor. Hani ben diyorum ya, bedenine sor, şuraya gitmek ister misin? Buraya işte sanki böyle ruhun gitmek istemiyor. Bedenin gitmek istemiyor. Diyor ki hayır, orası çok eğlenceli, çok güzel. Belki çok başkalarının gıpta edeceği bir yer ama sen gitmek istemiyorsun. Böyle bir durum var. Biraz geri planda kalacağım. Biraz böyle akıl danışmak istiyorsun ama kendi aklına burada uy. Kendi aklından geçenler kalbine de uyuyorsa, bedenine de uyuyorsa, ruhuna da hafif geliyorsa zaten gerisi sorun değil. Şöyle bir bakalım. Biraz cevap vermekle kafayı çok yorabilirsin hayatındaki kişiye. Biraz böyle laf yetiştirmek isteyeceksin, cevap vermek isteyeceksin. Bunun altında ezilmek istemeyeceksin olay bazı durumların. Ama bu seni daha çok böyle yıpratabilir. O yüzden hani zaten hayatındaki kişi ya da kişiler bellidir. Uzun uzun süredir belki aynı durumu tartışıyorsunuz. Belki aynı konuya bir türlü çözüm bulamadınız. O yüzden bence bir süre sonra vazgeçeceğiniz gözüküyor. Yani ben vazgeçiyorum artık tartışmaktan, elim ayağımı çekiyorum. Sen zaten aynı kafadasın, değişmezsin gibi düşüneceksin karşıdaki için. O yüzden değişmeyen kişi için de böyle çok çaba sarf etmeyeceksin. Kendine odaklanacaksın. Kendi yapamadıklarına, başaramadıklarına ve seni, şöyle söyleyeyim, seni üzen, seni yıpratan bir olay var. Yani bu olay sanki çok uzun yıllardır, belki 20 yıldır, belki 18 yıldır, belki de daha fazla ya da daha azdır çözemediğin, çok uzun yıllara dayanan bir problem var. Çözemediğin bu durum daha da böyle sarpa sarmış. Yani bu bir kişiyle ilgili, huyuyla ilgili, Davranışlarındaki anormallikle ilgili mesela hep affetmişsin, affetmişsin, affetmişsin ama affettiğin için de bak şu kısımda görebiliyor musun ne kadar büyümüş. Yani şimdi bazen biz hayatımızda bazı insanlara deriz ki Allah rızası için ya böyle bir iyilik olsun, kötülük olmasın, güzellik olsun, affederiz. Sonra bir bakarız karşıdakini affettiğimiz için karşıdaki zanneder ki ya biz enayiyiz veya şunu şöyle zanneder, bilinçsizce zannediyor bunları, tamam mı? Böyle bilinçli olarak enayi buldum bilmem ne diye gezmez <laughs> insanlar zaten. Yani hiç kimse kimse için öyle gezmez. Yani düşünün, ben kendimi düşünüyorum. Mesela ben konuşmam da çok güzel, ben var fal anlatamamak. <laughs> Şimdi kendimi düşünüyorum. Bazen böyle eşlerle ilgili bir şeyler söylüyoruz. İşte eşler şöyle, ama bakın şöyle düşünün. Yerinde otursa bir kadın. Adam ona kredi kartlarını verse, tamam durumu çok iyiyse, milyonluk bir adamsa tamam ne istiyorsa onu yapsın ama kartlarını versin, işte arabalar, hizmetçiler tahsis etsin, işte akşama kadar para harca karıcığım, sen gez toz. Böyle bir süre sonra ben, bakın ben kendim öyle düşünüyorum. Bu benim kanaatim. Ben böylesine boş yaşayan bir kadın olmak istemezdim. Çünkü ben kafamı doldurmayı seçen ve hayattan bir şeyleri öğrenmek, dünyaya bir katkı olmak isteyerek yaşayan bir insanım. Mesela diyorum, tamam, buradan örnek verelim. Şimdi şöyle düşünüyor olabilirsiniz. Bu konu nereden açıldı? Şöyle düşünün. Hayatınızdaki insan size zorluklar çıkarmış, tamam acılar çektirmiş ama bir yandan da sizin siz olmanızı, bu kadar ince düşünceli ve insanlara nazik olmanızı sağlamış. Anlatabiliyor muyum? O yüzden bu hayatınızın hediyesi olarak görün. Böyle lanet bir hediye olur mu diyenlerinizi duyar gibiyim. <laughs> Çünkü kafa kocaman ve biraz böyle şeytanlıklar yapmış bir kişiye benziyor ve bakın arkası da ne kadar dolu, görebiliyor musunuz? Neler yaşatmış size. O yüzden eğer yaşamadıysanız, bu falı şöyle bir niyet ederek dinlediyseniz, ya işte biriyle evleneceğim de şüphelerim var da şu bir fincan çıktı karşıma, dur şu kadını dinleyeyim de bakayım bana bir şey söyler mi? Bakın gönlünüzden bu kişiyle ilgili geçen şey, ya seviyorum, çok yakışıklı, of çok güzel diye bir ömür geçmez. Tamam mı? O çirkinleşiyorsun çünkü. Hakikaten çirkinleşiyorsun. Yani cilt gidiyor, yani yüz gidiyor, saç gidiyor, gözler bilmem ne, hiçbir şey kalmıyor. Kilo alıyorsun, kilo veriyorsun, sarkıyorsun, bir sürü şey oluyorsun. O tatlı dil var ya, o güzel huy.
Bir ömür sadece onunla besleniyor kişi. Eğer böyle evlenme aşamasında biri olarak dinliyorsanız hayatınızın ya hatasını yapacaksınız ya en güzel şeyini yapacaksınız. Bunun da tercihi şimdi bu kişi, karşınızdaki kişinin özelliklerini tartın, biçin, davranışlarını. İnanın hangisi ağır geliyorsa onu seçin. Ya bir şey olmaz düzelir. Üf, bir şey olmaz o huyunu da görmeyi vereyim olmuyor. Buradaki çünkü hissiyat budur, üzgünüm, özür dileyerek söylüyorum. Doğru gidişat değil. Ama kötü insanlar hiç mi düzelmez? Kendileri isterlerse değişirler. Tarihte çok örnekleri vardır. Yani bu bize düşmez. Parayla imanın derler ya, kimde olduğu belli olmaz. Evet, burada bir kadın hastalıkları var. Bir de bir şey çok zorunuza gidecek. Evliler için söyleyeyim. Hayatınızdaki insanla bu fincanın başında söylediğim o tartışma, ağza ağza böyle dike dik, başa baş diklenmeniz. Dike dik yalnız. Ne cümleler kuruyorum ben. <laughs> Bütün Türkçeyi alt üst ettim. <laughs> Şimdi böyle biraz dikleşeceksiniz kafa kafaya. Her yerde var bakın. Çünkü her yerde bir kavga görüntüsü hissediyorum. Onun için biraz dikkat edin. Orada, burada hep böyle bakın üst tarafta. Bakın burada aynı görüntü, burada aynı kafa, burada aynı kafa. Hep siz ezileceksiniz ona göre. Şimdi bir insan 15-20 yıl değişmiyorsa, bak burada da şaşırıyorsun, burada da şeytani bir surat, hastalıklı bir adam ya da kadın, bilmiyorum. Kimse hayatınızdaki bu insan evet haklısın diyorsanız, şimdi bir insan 15 yıl, 20 yıl, 30 yıl hiç değişmemiş, kötü huyların üzerine de kötü huy eklemişse ne yapabilirsin? Yani orada ya açlık korkusuyla kalıyorsun, ya barınma korkusuyla kalıyorsun, ya evlatların için kalıyorsun, ya konfor alanını işte değiştim, aman boşver 20 yıl 30 yıl çektim. Peh, ben çektim de başkası mı gelip sefasını sürecek? Yok öyle diye düşünüyorsan da hepsi de tercih meselesi. Yani burada biraz tabii ki mücadele gözüküyor. Bugünler için bu video çekildiyse şayet, hani hangi anda dinliyorsanız tartışma gözüküyor. Uyarıyorum. O yüzden yani senin ailen böyle, benim ailem böyle kafasına girilebilir. Ona göre seninki böyle, benimki böyle biraz fazla hakaret duyabilirsiniz. O da karşıdakinin terbiyesiyle orantılıdır. Evet, rüzgardan kapı çarptı. Karşıdaki biraz böyle bakın görüyor musunuz? İç içe geçmiş bir böyle ne olduğunu anlayamayacağınız bir durum yaşayabilirsiniz. Ya bu tartışma nereden çıktı birdenbire, hayret bir şey ama böyle şeyleri de varmış. Artçıları başlamış yani.
Nerede hayat sizi uyarıyorsa, böyle altını üstüne getirecek şekilde üzüyorsa, hayatınızdaki kişiden hiç duymayacağınız ve "Bu kadar yıldır içinde bunları nasıl barındırmış" dediğiniz noktada değişim dönüşüm noktasıdır, kırılma noktasıdır hayatınızda. Demek ki diyor ki sen bir silkelen, senin rahatlığın bitti buraya kadar. Artık senin dünyaya katkı olman, hayatına katkı olacak şeylere yönelmen gerekiyor. Böyle kahvaltı edeyim, evimi temizleyeyim, dur biraz sonra bir dizi açayım, izleyeyim, akşama da yemek yapayım. İnsanlar bunun için yaratılmadı diyor sana sistem. Diyor ki kalk bir şeyler yap. Kalk bir hayvan için bir şey yap, bir insan için bir şey yap, doğa için bir şey yap, dünya için katkı ol, oksijen yani dünyada en ufak bir sokaktaki ya bir hayvana, bir canlıya bir taşı alıp kenara koymak, başka birinin tekeri patlamasın, birinin ayağı takılıp düşmesin diye o taşı alıp köşeye koymak bile dünya üzerinde senin katkı olduğunu, varlığını dünyaya ispatlıyorsun ve dünyaya kökleniyorsun. Bu böyledir. Kendini iyi hissetmez misin dünya için bir şey yaptığın zaman? Hissedersin. O zaman kökleniyorsun. O zaman varlığını kabul ediyor dünya, sen kendini kabul ettikten sonra. İşte burada bu çok önemli. Eğer miskinlik çöktüyse üzerine, eğer hayatındaki kişiler sana hakaret edip seni görmezden geliyorsa, seni yerden yere vurup, ay bakın çünkü gözyaşı var, onun için uyarıyorum. Böyle şeyler yaşarsan şayet, üzerine alınma tabii ki. Yaşarsan şayet böyle de ki bana ne, bu olayın göstermeye çalıştığı şey nedir? Benim canımdan çok sevdiğim parçam, hayat arkadaşım bana bunları söylüyorsa benim görmem gereken bir şey var. Rabbim sen bana bir şey göstermek istiyorsun. Diyorsun ki bu kadar bağlanma kula, kul kula bunu yapar. Çok normaldir. Nankörlük bakidir birçok kişi için. Ancak ve ancak sen özüne dön. Sen yaratılmışlığının ne olduğunu, ne için yaratıldığının farkına var. Yani ben burada inanç anlamında söylemiyorum bakın, dini olarak konuşmuyorum. Diyorum ki insan dünyaya mutlaka bir şey için getirilmiştir. Bunu inanan da inanmayan da bilir. İnanmayanlar çok daha iyi bilir. Çok daha iyi araştırır. O yüzden sana bu fincanın uyarısı, kendinin farkına var. Hoşça kal.